Tamam mı? He?
Tamam tamam. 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 Aa.
Hadi gel.
Abi senin mavilere bak. Çok komik duruyor. Hı? Kurumuş da şu dipleri sadece.
Ne?
Aa! Soğuk üflüyor. Soğuk üflüyor. Soğuk. Soğuk üflüyor. Sıcak şimdi. Ama tamam.
Ne?
Tamam. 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 Ama sen. Ama sen.
Hı?
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Hı? Niye öksürüyorsun?
Hı? <laughs> Hadi gel gidelim. Çek şunu. <laughs>